Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin tabii ki şampiyon olmasını istiyorum.
Kızım olamaz Fener. Önde Beşiktaş. En büyük Beşiktaş. Galatasaraylıyım ama Beşiktaş.
Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray isterim tabii ki.
Ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş olur tabii ki de.
Eskişehirliyim ben. <laughs> Eskişehirspor tabii ki. <laughs> Ama pek onu bilmiyorum ya.
Ya Beşiktaş olur ya Fener olur.
Vallahi ben Beşiktaşlıyım, ben hep Beşiktaş'tan yanayım da. Gönül onu istiyor. Neyse hep onuyum.
Vallahi Fenerbahçe, Galatasaray olabilir belki.
Galatasaray diyeyim çünkü önceden Galatasaray'ı çok seviyordum ama Galatasaray diyeyim.
Türkiye olursa seviyorum, başkasından oynadım o zaman tutuyorum Türkleri.
Ben Galatasaray olsun isterim.
Beşiktaş görünüyor.
Bilemeyeceğim. Fenerbahçe olur herhalde.
Ligde Fenerbahçe.
Sene Orduspor.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Galatasaray. Çok güzel oynuyorlar onlar çünkü eski bir takım.
Beşiktaş. Ya oğlum Beşiktaş'ta.
Ne kim olur? Beşiktaş.
Fenerbahçe.
Kalbimizde Eskişehirspor var.
SSS K K K S K S K S.
En büyük cimbombo.
Tabii ki Fenerbahçe. Tabii ki Fenerbahçe. Fenerbahçe, Fenerbahçe.
It is a night, my body's weak. Hatırlar mısın bu şarkıyı?
Hayır, o neydi ya?
To be free. I'm on the run, no time to sleep. I've got to run.
Evet.
Run I'm on the run.
I'm on the run. Oradan hatırlıyorum. No time to think. Neydi bir şeydi?
To be free again. Well, you can tell by the way I use my walk.